Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Herkese merhaba. dört Eylül iki bin yirmi dört Çarşamba, İstanbul At Yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece ikinci altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. Dördüncü koşu, ağır kilosuna rağmen kısa mesafelerde start aldığı son yarışlarında pist ayrımı yapmadan başarılı koşan bir numaralı Lucia ilk şansı verdiğim safkan. Ankara'da start aldığı son yarışında adeta bu koşunun galobunu yapar havasında görünen dört numaralı Ömürnoğlu ile son yarışlarına oranla hayli hafif bir kilo ile start alacak olan on numaralı Yavuz Keyf'te kazanma şansı az olmayan isimler. Beşinci koşu, çıkışta startta dört boy takıldığı son yarışını ölçü almadığım iyi durumdaki dokuz numaralı Lola Summer benim bu koşudaki favorim. Favori olarak start aldığı ilk yarışında kendine güvenenleri hayal kırıklığına uğratmış olsa da çalışmalarında formunu ilerletmiş görünen üç numaralı Firebender ile çim pistte start aldığı ilk yarışında çıkışta oyalanıp virajı en geride dönmesine rağmen sonlardaki güçlü atakları ile dikkat çeken bir numaralı Airlines diğer şanslı safkanlar. Altıncı koşu, sentetik pistte uzun mesafelerde start aldığı yarışlarında sergilediği istikrarlı performansı ile dört numaralı Silistre'nin bir adım öne çıktığı koşuda, tatminkar performansı ile üç numaralı Catch the Stars ile üç ay aranın ardından sentetik pistte iki yarış gören müsait kilolu altı numaralı mister Big Shot'ta birincilik mücadelesine dahil olabilirler. Yedinci koşu, sentetik pistte start aldığı iki yarışını da kolay kazanırken hayli formda görünen altı numaralı Mirza Bey'in yine kazanmasını bekliyor ve tek bırakıyorum. Sekizinci koşu, bu sene İstanbul'da start aldığı yarışlarında hayli istikrarlı ve başarılı performanslar gerçekleştiren formda iki numaralı King Rüzgar'ın uygun rakipler yanında kazanmasını bekliyor ve tek bırakıyorum. Dokuzuncu koşu, rakiplerinden iyi, birbirlerine yakın görünen sentetik pist performanslarına sahip bir numaralı Blaze Thunder ile dört numaralı Star of Day arasındaki mücadeleye, çim pistte etliye sütlüye karışmadan bir yarış gören sekiz numaralı Racing Impact'in dahil olabileceği ihtimalini de göz ardı etmiyorum. Altılı Ganyan Şablonu. Birinci ayak bir, dört, on. İkinci ayak dokuz, üç, bir. Üçüncü ayak dört, üç, altı. Dördüncü ayak altı. Beşinci ayak iki. Altıncı ayak bir, dört, sekiz şeklinde. Tahminlerimizi w w w nokta starting box nokta com nokta t r adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.